Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu üzerimde görmüş olduğunuz sweatshirt dikimini göstereceğim. Yapımı oldukça basit, umarım keyifle izlersiniz. Videom hoşunuza giderse beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sweatshirt için yaklaşık iki metre kumaş kullandım. Öncelikle kumaşımı gördüğünüz şekilde ikiye katlıyorum. Kalıp olarak kendi sweatshirtümü kullanıyorum. Öncelikle sweatshirtümü ikiye katlıyorum ve arka kalıbını çıkartacağım. Bu şekilde kumaş katına yerleştiriyorum. Sabun yardımıyla dikiş yerlerinden çiziyorum. Makas yardımıyla kenarlarından bir santim bırakacak şekilde kesiyorum. Bu çıkarttığımız parça sweatshirtümüzün arka kısmı olacak. Çıkarttığım bu parçayı aynı şekilde kumaş katına yerleştiriyorum. Ön parçanın yaka kısmı arka parçaya göre biraz daha aşağıda olacak. Sabunla çizerken o yüzden buna dikkat ediyorum. Yaka kısmı hariç tüm kenarları aynı şekilde çiziyorum. Ön parçanın kalıbını arka parçadan çıkardığımız için bu sefer pay bırakmadan kesiyoruz. Direkt çizdiğimiz yerin üzerinden kesiyorum. Gördüğünüz gibi ön parçamız da hazır. Sweatshirt'ün kolu için gördüğünüz şekilde kumaşımı katlıyorum. Omuz hizası kumaş katına gelecek şekilde kol kısmını yerleştiriyorum. Sabun yardımıyla kenarlarından çiziyorum. bir santim bırakacak şekilde kenarlarından kesiyorum. Bu çıkarttığımız parça sadece bir tane kol. Bunun aynısından tekrar bir tane daha yapacağım. Sweatshirt'ün kapşonu için kumaşımı ikiye katlıyorum ve kapşonun üzerine yerleştiriyorum. Kenarlarından sabun yardımıyla çiziyorum. Kapşonun iç kısmına ip geleceği için ön kısmına yaklaşık beş santim genişliğinde pay bırakıyorum.
Makas yardımıyla kenarlarından bir santim bırakacak şekilde kesiyorum. Gördüğünüz gibi kapşonumuz hazır. Öncelikle ön parçayla arka parçayı düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum ve parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçip sürfile ayağıyla zikzak dikiş geçiyorum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Daha sonra kol kısmını birleştireceğiz. Düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde orta kısmından başlayarak kenarlarından iğneliyorum. Parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçip sürfile ayağıyla zikzak dikiş geçeceğim. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Daha sonra düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum ve parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçip sürfile ayağıyla zikzak dikiş geçeceğim. Kapşonumu ters yüzeyleri birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum ve parmağımla gösterdiğim yerden bir santimden daha az olacak şekilde dikiş dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Eğer bu şekilde yapmak istemiyorsanız düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde yerleştirip düz bir dikiş geçtikten sonra sürfile ayağıyla zikzak dikiş geçebilirsiniz. Ama bu şekilde daha güzel bir görüntü elde edeceksiniz. Daha sonra kapşonumun düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum ve kenarlarını iğneliyorum. Burayı dikerken yaklaşık bir santim olarak dikerseniz o dikiş kapanmış olacak. Parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçeceğim. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Kapşonun içine ilik geleceği için öncelikle ilik yeri belirliyorum. Sabun yardımıyla bir işaret koyuyorum ve bu kısma ilik açacağım. Nasıl ilik açtığımı görmek için yukarıdaki karta tıklayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kenarları birleştirmeden önce ilik kısımlarını açtım. Daha sonra kapşonumun kenar kısmını iki defa katlayarak iğneliyorum. Bu kısma dikişi geçerken tersinden dikebilirsiniz ve dibinden dikmeye dikkat edin. Kapşonumun tüm kenarı boyunca düz bir dikiş geçiyorum.
Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Daha sonra kapşonumuzun orta kısmına yaptığımız aynı işlemi tekrardan yaka kısmına yapacağım. Bu sebepten dolayı ters yüzeyleri birbirine bakacak şekilde yakayla şapkanın orta kısmından başlayarak kenarlarından iğneliyorum. Eğer bu şekilde yapmak istemiyorsanız düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde yerleştirdikten sonra kenarlarından sürfile ayağıyla zikzak dikiş geçebilirsiniz. Yaka kısmının tüm çevresi boyunca yaklaşık yarım santim olacak şekilde düz bir dikiş geçeceğim. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Daha sonra kapşonumu içine sokuyorum ve kenarlarını düzeltiyorum. Bu şekilde düzeltmemizin sebebi kenarlarında bir potluk olmaması. Daha sonra kenarlarından iğneliyorum ve tüm çevresi boyunca bir santim olacak şekilde düz bir dikiş geçeceğim. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi hem yaka kısmı hem de kapşonun iç kısmı çok temiz bir görüntü oldu. Daha sonra kapşonumuzun alt kısmını birleştirmeden önce cep dikeceğiz. Bunun için gördüğünüz gibi bir tane parça kestim. Bunu sweatshirt'ümün kalıbından çıkarttım. Cep kısmının elimi soktuğum yerin iki santim olacak şekilde iğneliyorum. Bu kısmı yaparken overlock çekerseniz daha iyi olur. Benim kumaşımda herhangi bir atma olmadığı için overlock çekmedim. Parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçeceğim. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Daha spor durması için yanına bir dikiş daha geçtim. Cep kısmını kapşonumun orta kısmına hizalıyorum ve kenarlarını katlayarak iğneliyorum. Parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçeceğim. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Sweatshirt'ümün alt kısmı için bu yaklaşık sweatshirt'ümün genişliğinde eni on santim olacak şekilde iki adet parça kestim.
Bu iki parçayı üst üste koyuyorum. Sweatshirt'ümden biraz daha dar olması için kenarlarına ovallik vereceğim. Makas yardımıyla kenarından oval bir şekilde kesiyorum. Aynı şekilde diğer tarafı da kesiyorum. Parmağımla gösterdiğim yerden iki taraftan da düz bir dikiş geçeceğim. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Daha sonra dikişleri içeride kalacak şekilde parçayı ikiye katlıyorum. Ve bu parçayı sweatshirt'ümün içine yerleştiriyorum. Kenar dikişleri aynı hizaya gelecek şekilde kenarlarından iğneliyorum. Tüm çevresi boyunca düz bir dikiş geçip sürfile ayağıyla zikzak dikiş geçiyorum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Aynı işlemi kol kısmına da yapacağız. Bunun için eni on santim olacak şekilde ve genişliği kolumun genişliğinde olacak şekilde iki adet parça kestim ve kumaşımı katlıyorum. Kol kısmına göre biraz daha dar olması için oval bir şekilde keseceğim. Parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçeceğim. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Dikiş kısmı içeride kalacak şekilde kumaşımı ikiye katlıyorum. Ve bu parçayı kol kısmının içine sokuyorum. Kol ve manşet kısmının dikişlerinin aynı hizaya gelecek şekilde kenarlarından iğneliyorum. Ve parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçip sürfile ayağıyla zikzak dikiş geçeceğim. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Umarım kapşonlu sweatshirt'ü beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Videom hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.